Mila neredesin anneciğim? Aa, burada mısınız siz? Bak ben... Aa,
Buradayız.
Tamam sen konket.
aa bak bu kimleri aradı gene?
Ya karton keti aradı ya. Karton keti aradı ya.
Ben de bir sürü şeker getirmiştim. Dur hemen şunları şuraya bırakayım o zaman. Ay bağırıyor.
Anne diyor.
Mila ne?
Anne! Ne oldu? Bana anne!
Mila ne oldu anneciğim? Hii, buraya ne oldu böyle? İnanmıyorum. Aa, bunlar, bunlar ne böyle? Yerde bir şeyler var. Hii, Mila bunlar ne anneciğim? Hakan buraya ne oldu?
Ben çok şaşırdım.
Anne!
Buraya ne oldu?
Sen mi yaptın?
Ben yapmadım.
Anne karton ket var.
Sen mi yaptın Mila bunları?
Anne!
Ah.
Anne!
Ah bu karton.
Anneciğim bunları sen mi yaptın?
Hayır.
Kim yaptı peki Mila?
Ya dedim karton ketle konuşuyordu. Onu çağırdı eve biraz önce.
Mila sen karton keti mi aradın? Karton ket mi geldi? Bak nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ay ben çok şaşırdım şu an ya.
Ay nereye gidiyor bu kız gene ya? Ne oldu, nereye gösteriyorsun öyle Mila? Anneciğim, anneciğim bunları kim dağıttı böyle Mila? Söyle bakalım. Hii, dur dur açma kapıyı. Açma kapıyı anneciğim dur. Dur kitle çabuk kapıyı. Hakan çabuk kitle. Mila ne yapıyorsun, maymun gibi çıktın gene oralara ya. Ne oldu orada? Mila gene maymun gibi çıktın oralara ya anneciğim, in oradan.
Anne! Anne burada.
Aa nereye nasıl çıktın Mila sen oraya?
Ya ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? İçerisi neden böyle oldu?
Bilmiyorum ki. Mila sen kimi aradın? Neyi aradın? Karton ket neden geldi bizim evimize?
Gel bir içerisi, içeride saklanıyor mu acaba?
Bak şimdi de bayıldı. Kalk çabuk kalk, böyle kaçamazsın. Beni kandırdığını biliyorum. <laughs> Ne oldu?
Aa, gel gel.
Mila bir şeyler oldu. Koş babanın yanına.
Aa!
Aa nereye gittin?
Ay gitti bile var.
Bu ne? Bu, bu kim? Bu karton ket mi şimdi?
Bu karton ket evet.
Mila sen buradan mı aradın yoksa telefondan mı aradın anneciğim?
Burada.
Hayır buradan görüşmüşler baksana en son takılı kalmış burada.
Aa sen burada görüşme mi yapıyordun yoksa masanda sen?
Evet.
Ya o zaman bunları saklayalım, bunları da yer bir de gelir de.
Ay o zaman kesin abur cuburlarımızı almaya geldi karton ket.
Ben bunları buraya koyayım.
Bu.
Ne yapalım biliyor musun, biraz saklayalım. Sen nerede dönüyorsun anneciğim öyle? Neden dönüyorsun? Başın dönecek. İn anneciğim sen oradan in.
Görmez görmez.
Mila bu içeriği kim dağıttı? Bunu bulmamız lazım. Nereden geldi o şeyler? Ne var? Pamuk mu var? Ne var Hakan? Bilmiyorum. Şu bilgisayara da bir baksaydık ama önce ya. Mila ne var orada? Ay Mila ne oldu gene sana? Mila bayıldın mı gene? Aa dur ya, bunlar kim dağıttı böyle ya? Mila nereye gidiyorsun? Aa bu kim? Karton ket, karton ket evimize gelmiş baksana.
Anne benim kanım çok canım. Benim kanım çok sıkıldı ben.
Mila canın sıkılınca bunları böyle dağıtamazsın karton ketle birlikte.
Bir karton.
Sen mi yaptın karton ket? Sen mi dağıttın bunları böyle?
Bu bu.
Çabuk söyle, sen mi yaptın? Ay bak bak. Aa Mila şunlara bak. Aa, aa bak her yeri pamuk yapmışsınız. Bu pamuklar nereden çıktı? Nereden geldi Nilya? Bunlar nereden geldi evimize ya?
Anne ben evine gidiyorum.
Aa bak karton ketle oynuyor bir de ya. Şunlara bak.
Senin evin nerede?
Bak zıplayıp duruyor şu karton kete bak.
Anne bunun evi yokmuş.
Eve mi yokmuş? Aa Mila seni alıp kaçıyor. Mila buraya gel. Mila dur Dur. Allah Allah, beni koşturuyorlar yahu.
Mila arama, kimi arıyorsun sen yine ya? Mila bu kimin numarası böyle yabancı numaralara basıyorsun? Aa Mila bunlar ne? Mila, Mila buraya gel. Mila buraya gel. Mila annene söyleyeceğim seni, çabuk o telefonu bana ver. Çabuk o telefonu bana ver. Aa. Aa. Karton Cat'in numarası bu. Mila sen Karton Cat'i mi aradın?
Evet.
Ya evimize gelirse, yoksa sen bizim evimize mi çağırdın onu? Hemen anneni söylüyorum. Hemen annesi. Gülün. Gülün neredesin?
Ay ya her yerde dağınık.
Neredesin? Gülün neredesin Gülün?
Aa! Ne, ne oldu?
Ya Mila aramış, Karton Cat'i aramış. Bizim evimize geliyor.
Ne?
Evet bak.
Karton keti mi aradın Mila sen?
Numarası burada.
Ya ben artık çok korkuyorum. Her gün evimizde karton ket.
Bak bir de ona fotoğraf atmış.
Gözükmüyor fotoğraf. Fotoğraf gözük.
Fotoğraf atmış bir de ya.
Fotoğraf gözükmüyor ama. Bakayım nasıl gözükmez?
Aa, bak bakayım.
Oo, yakından bakınca gözüküyor. Karton ket bu.
Ya ne yapacağız?
Evet, kesin karton ket aradı ya. Mila niye aradın anneciğim? Gene karton. Bak bir de zıp zıp zıplıyor.
Hatta kar, hatta Karton Cat'in bebeği falan varmış.
Zıp zıp zıplıyor yahu.
Ondan bahsetmiş Mila. Bebeğim var benim böyle demiş. Tavşana benziyor falan yapmış ama bilmiyorum.
Karton ketin bebeği mi gelecek bizim evimize?
Evet sihirli dedim demiş bir de öyle dedi, öyle dedi Mila.
Mila sen neden aradın anneciğim karton keti? Mila niye böyle şeyler yapıyorsun? Ne yapacağız şimdi Hakan?
Ya hala daha zıplıyor ya, baksana ya, ne yapacağız?
Ne yapacağız peki?
Saklanalım. Evet kaçalım, hemen saklanalım.
Saklanalım evet. Ne, ne, nereye saklanacağız? Salona mı gitsek?
Perdenin arkasına, salona, evet.
Neyse hadi, hadi bir gidelim bakalım.
Mila'ya dalalım.
Nereye ya? Nereye unutma ya. Nereye küçücük kaçamaz ki. Mila, Mila çabuk sen de gel anneciğim. Seni unutuyordum yahu, bak nasıl bayılıyor. Hadi anneciğim gel. Karton ketin bebeğe gelecekmiş. Saklanmamız lazım Mila, koş anneciğim. Ben gidiyorum Mila, vallahi geliyorsan gelirsin. Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Koş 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 koş. Koş anneciğim. Ha, nereye saklandı babanlar? Babanlar nerede? Aa, oradalarmış, bak ayağı gözüküyor. Çabuk biz de girelim perdenin arkasına anneciğim. Çabuk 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 çabuk. Bir dakika. Hakan buraya gelin. Hakan buraya gelin. Nereye gittin? Aa, baban gel diyor. Baban nereye gitti anneciğim?
Ya ben buradayım, buradayım.
Burada sen. Aa, neredesin? Gel diyorum bir saattir sana ya.
Ya buradayım, ne oldu?
Dur şimdi ben bir dışarıya bakayım bakalım neler oluyor dışarıda.
Bak bakalım hadi çabuk bak.
Bakalım bu geldi mi? Mila bak ne oldu anneciğim sana? Dur ben şimdi bir, bir dışarı bakayım bakalım geldi mi ya? Şuradan gizlice bakayım.
Bak bakalım hadi.
Gizlice bakıyorum.
Ne? Ne oldu, ne oldu?
Karton kedinin bebeği mi var orada? Bir şey gördüm ama. Bir dakika. Ha, dur dur, neden açıyorsun?
Aa! Karton Cat'in bebeği bu.
Hakan bu nasıl uçuyor?
Bakar mısın ya, uçuyor, ne yapacağız ya?
Hakan ne yapalım? Kaçalım. Kaçalım Mila, ka- hemen kaçmamız lazım anneciğim.
Kaçalım mı? Kaçalım mı? Koş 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 koş.
Koş! Mila üstümüze doğru geliyor anneciğim. Ay git buradan. Git buradan. Gitmiyor da baksana ya, ne kadar korkunç bir, bir tavşan mı bu? Karton kedi nasıl bebeği olabilir? Ya Mila ne yapıyorsunuz burada ya? Mila dur, yakalamaya mı çalışıyorsun sen bunu? Kaçın. Mila üstümüze doğru geliyor anneciğim. Ne yapacağız şimdi? Mila, Mila koş, koş anneciğim. Koş anneciğim, evden kaçalım. Çabuk anneciğim. Aa kapı açılmıyor. Yardım et bana çabuk Anneciğim üstümüze doğru geliyor. Gitsene buradan ya. Gitmiyor da Mila, ne yapacağız şimdi anneciğim? Balkondan kaçalım. Balkondan kaçalım. Git buradan. Ah Mila kaç çabuk. Kaç çabuk anneciğim, kurtulduk ondan. Kurtulduk ondan, çabuk kaçmalıyız. Çabuk perdeyi aç Mila, kaçmalıyız. Baban nereye gitti anneciğim, çabuk ol. Bu odanın hali ne Mila? Mila buranın hali ne? Sen niye burayı dağıtıyorsun anneciğim? Ben daha yeni topladım burayı ya. Mila neden burayı dağıttın böyle?
Anne.
Mila niye gülüyorsun? Ben gülüyor muyum şu anda? Mila zıplayıp durma, hala yatakta zıplıyorsun ya koltukta. Buraya otur, topla bunları.
Hayır, seni kankan.
Bak bir de bana terbiyesizlik yapma. Ben gidiyorum şimdi.
Gel tamam.
Bak kimseyi arama. Bırak o telefonu. Çabuk buraları topla.
Gel tamam.
Beş dakika sonra geleceğim. Burası toplanmış olacak Mila, tamam mı?
Bunu gösteririz. Ben son kez gel tamam. Annem bana kızdı, tamam gel. Anahtar bir geldi. Sayım da bakayım. Neyse.
Ya annen sana neden kızdı?
Annem bana kızdı.
Ya burayı dağıttığın için mi kızdı? Ya bu...
Evet.
Hadi oyun oynayalım o zaman. Annem gelirse ne yapacağız? Beni görürse korkar.
Yok anne.
Ben saklanayım galiba. Annem geliyor. Mila ses geldi. Mila...
İşim bitti, gideyim de bakayım şu çocuğa topladı mı ya? Allah Allah, evi dağıtması kolay tabii. Mila bu evin hali ne, hala daha dağınık ya. Ya Mila sen ne yapıyorsun anneciğim burada ya? Mila hala daha koltukta zıplıyorsun. Sana ben buraları topla demedim mi Mila? Sana söylüyorum Mila, buraları toplamak senin görevinde. Ne yapıyorsun, koşup duruyorsun orada ya? Bak beş dakika sonra bak gidiyor perdenin arkasına falan gidiyor. Gel buraya çabuk. Mila hala da oyun oynuyorsun.
Bakın kedi aradım.
Saçmalama Mila, karton ket diye bir şey yoktur.
Ve
Mila karton ket diye bir şey yok. Sen buraları toplamaktan kaçmaya çalışıyorsun değil mi Mila? Ben seni anladım ama kaçamazsın. beş dakika sonra burası toplanmış olacak, tamam mı? Bak geleceğim yine kontrol edeceğim.
Oh Mila annen gitti ya, annen gitti. Çok kızdı sana yeniden. Hepsini duydum sana söylenenleri. Ne yapalım biz şimdi?
annem.
Ama topla dedi sana buraya gelince daha... Hadi boş ver oynayalım madem. Ne güzel evi dağıtalım bari. Şöyle her yeri dağıtalım ya.
Hadi gelsinler. Ne oldu?
Mila annen geliyor yine.
Ne anne?
Ben saklanıyorum ama bu sefer onu korkutalım kaçsın. Hadi.
Allah ne yaptı acaba bu çocuk ya? Gideyim de bakayım, bak sinirimi de alamadım ya. Bütün evi dağıtmış. Mila sen ne yapıyorsun? Hala daha dağınık burası ya. Ne yapıyorsun anneciğim, sen hala toplamamışsın. Mila...
Kankan ket gel.
Kim var orada? Ah bu kimin eli?
Mila ah! Karton keti mi çağırdın sen? Durun durun bir dakika. Sen mi dağıttın yoksa bizim evimizi?
Mila dağıttı ama sen Mila'ya kızamazsın.
Mila bu mu dağıttı, sen mi dağıttın?
Ben senin söylediklerinin hepsini duydum. Sen niye bağırıyorsun?
Evi niye dağıttınız siz bakayım? Neden dağıttınız? Ben burayı toplamak zorunda.
Oyun oynadı.
Bak yine dağıtıyor ya. Çabuk evden çıkın. Çabuk sizi kovuyorum, ikinizi de kovuyorum.
Hayır, sen git.
Yürü. Yürü karton ketle birlikte çabuk. Aa, bıktım sizden, her yeri dağıtıyorsunuz. Bak gidiyorlar gerçekten ya. Gelin buraya gelin, şaka yaptım, tamam gelin gelin. Ya gidiyorlar ya, Allah Allah. Gelin buraya gelin, parka gideceksiniz değil mi? Ben sizi biliyorum. Çabuk içeriye içeriği toplayacaksınız.
Parka gidin.
Siz görürsünüz ya, siz görürsünüz. Nasıl toplatacağım şimdi size, izleyin. Geçin bakalım içeri, ikiniz de cezalısınız. Karton ketmiş, bana sökmez bunlar. Toplayın çabuk şuraları. Bebişko çabuk sen de topla. İn bakalım aşağıya. Sana da ceza var, sana da ceza var. İn. Telefonu yiyor bir de bak ya. Hii, telefonu kırmışlar. Mila sen mi kırdın bu telefonu? Mila çabuk buraya gel, sen mi kırdın bunu? Ağlama hiç, ağlama. Sen ısırdın kırdın değil mi? Biliyorum ben seni. Topladınız mı evi bakayım?
Evet, topladı.
Topladınız mı? Mila buraya gel. Aa gitti Mila. Nereye kaçtı acaba?
Bilmiyorum, kaçtı senden, çok bağırıyorsun, kaçar tabii.
Aa bağırırım tabii ki de. Buraya kim dağıttı böyle? Hanginiz dağıttı bilmiyorum ama ikinize de toplatacağım. Bak bağırıyor bir de anne anne diye. Nereye gittin sen? Mila buraya gel çabuk. Mila neredesin? Aa Mila nereye gitti ya? Karton ket sen biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Mila. Allah Allah, korkmaya başladım. Gene başka bir canavar çağırmadın değil mi?
Ama seni bu odaya biz kilitleyeceğiz, sana tuzak kurduk biz, sen burada kalacaksın.
Mila. Mila sen cezalısın bakayım, bir de beni korkutuyorsun böyle.
Getir alsam bunu.
Hayır, hiçbir şey çağırmak yok. Aa Mila kapı mı kilitlendi?
Kalkın sana oyuncaklardan.
Mila, Mila ben çağırdın işte karton keti bizi buraya kilitledi. Ne yapacağız şimdi ya? Allah Allah, niye açmıyor bu kapıyı? Mila burada kilitli mi kaldık şimdi? Bak kapı inmiyor bile. Mila nasıl açacağız kapıyı şimdi? Buranın kilidi neredeydi ya? Burada falan olmasın kilidi. Allah Allah, hiç bilmiyorum kilidi de nerede. Nereye sakladık kilidini?
Ben
Buldun mu? O muymuş kilidi? Mila dur bakayım. Açtı galiba kapıyı. Deneyeyim mi? Aa kapı açıldı.
evet. Kankon ked ne yapıyorsun? Sesini duyamıyorum ya. Kankon ked kapatıp kapatıp durma ya. Ne yapıyorsun kankon ked? Ya kankon ked. Ne yapıyorsun?
Mila, sen kimi arıyorsun yine?
Kankon kedi?
Ya karton keti niye arıyorsun?
Ya senden korkuyor ya.
Nasıl benden korkuyor?
Sen geçen gün anneme haber verdin ya.
Ya ben haber verdim abi, şimdi yapmıyoruz ki. Sen neden arıyorsun? Oturuyorduk, televizyon bakıyorduk. Neden aradın sen onu ya?
Annemi korkutalım diye.
Annen korkmaz artık.
Korkut.
Korkmaz.
Korkut.
Ver o telefonu çabuk benden. Kaçma. Buraya gelsene, nereye kaçıyorsun? Kaçma, kaçma. Kaçma, ver o telefonu çabuk. Ya ver o telefonu çabuk. Ya Allah'ım ya. Ah.
Mila ne yaptın sen? Mila telefon kırıldı. Mila telefon kırıldı. Şimdi seni annene söylemeye gidiyorum. Gülün. Gülün. Neredesin ya? Neredesin?
Aa, bu çocuk da her yeri dağıtmış, her yeri oyuncak. Aa, ne oluyor böyle ya? Ne bu sesler? Mila, aa, neler yapıyorsun? Bak şunun dansına bak.
Gülün, Gülün bana bak, bana bak.
Ne oldu?
Bak bu karton keti aradı, bizim evimize geliyormuş.
Eyvah! Karton keti mi aramış?
Evet bak numarası burada.
Ay, numarası da var.
Aramış yani. Aramış, ne yapacağız?
Mila sen ne yaptın anneciğim ya?
Sanki.
Ne olmuş sanki diyor ya, şuna bak. Mila ne olmuş olur mu anneciğim? Evimize gelirse karton ket ne yaparız? Mila anneciğim ne yapacağız anneciğim evimize gelirse? Ya bizi yerse, ben korkuyorum karton ketten.
Salondan ses geliyor. Mila aç şunu.
Sen mi yapıyordun ya, ödümü kopardın. Işıklar gitmiş zannettim.
Mila çok, Mila çok korktum.
Mi- Mila, Mila. Mila bir dakika, bu sesi duyuyor musunuz?
Gülü atmayın ışıkları. Atarsanız kalkon kediler.
Ha, ha, ışıkları kapatalım evde yokuz diyelim diyor.
Ha. Ha, bak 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 bak.
Olur tamam öyle yapalım.
Işıkları kapatırsanız evden gidermiş.
Hadi ışıkları kapatalım o zaman. Işıklar da kapalı.
Işıkları kapattık.
Ay ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Hadi içeriye gidelim bir bakalım.
Ne yapalım?
Aa, Mila bayıldı galiba.
Ha, hadi gidelim.
Çabuk Mila'yı kaldır.
Mila kalk.
Mila kalk anneciğim ya.
Mila kalk.
Mila şakanın sırası değil anneciğim.
Mila kalk.
Gidiyoruz şimdi bir bakalım bakalım.
Hadi gidelim.
Şu içeriye, ay her yerde her yerde bir karanlık.
Hadi yürü bakayım Mila sen.
Hii, bu odanın rengi. Hakan bu ne?
Ah.
Hakan! Hakan burada bir şey var.
Ne oldu? Ah bu ne?
Mila burada bir şey var anneciğim.
Bu karton ketin olmasın.
Karton ketin mi oyuncağı? İnanmıyorum Hakan. Ne yapacağız şimdi?
Anne, anne geldi.
Dur ben bir şuna bir bakayım. Hakan, Mila üstümüze doğru geliyor. Hakan ne yapacağız? Hakan üstüme geliyor. Tuttum tuttum tuttum. Ay tutamıyorum. Tutamıyorum Mila. Mila tutamıyorum anneciğim, kaçmamız lazım. Mila çabuk elimi tut. Kaç kaç anneciğim. Gir gir şuraya, gir şuraya, gir şuraya. Çabuk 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 çabuk. Çabuk saklan anneciğim şuraya. Dur. Mila çok korkunçtu değil mi anneciğim?
Evet.
Çok korkunçtu.
<laughs> Evet geldi.
Nilya da geldi yanımıza. Ay Nilya da geldi yahu.
Anne.
Mila. Mila hala peşimizde bu yengeç. Dur tuttum. Mila kaç çabuk. Kaç anneciğim. Kaç anneciğim çabuk. Dur şunu dışarı atmamız lazım. Dur. Şunu bir tutayım. Tutayım. Mila yanıma gel çabuk anneciğim. Çabuk. Anneciğim ışıkları aç.
Anne.
Tuttun mu? Tuttun mu? Ben de ışıkları açayım. Dur ışıkları açayım ben. Şuradan. Mila gel. Gel anneciğim. Dışarıya atmamız lazım onu.
Anne, kodaki atma.
Ne yapacağız?
Bana üstüne basın.
Hayır üstüne basarsa karton ket bize kızar Mila sakın. <gasps> Ne yaptın Mila? Mila çabuk bunu dışarıya atmamız lazım anneciğim. Sen atmazsan ben atarım. Hadi yürü. Yürü çabuk, koş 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 koş. Koş anneciğim dışarı atalım şunu da kurtulalım. Ay Hakan! Aa, karton ket gelmiş ya, baksana şuna nasıl duruyormuş. Ay şunun hareketlerine bak.
Mila çok korktum anneciğim.
Bana, bana bak.
Ver, ver oyuncağını. Ver oyuncağını da gitsin.
Bir daha beni aramayın.
Ee,
Gidiyorum. Bir daha gelirsem çok kötü kızarım size.
Aa git git, istemiyorum ben seni, aramadım ki zaten ya. Mila buraya gel anneciğim.
arkadaş olabilir miyim?
Hayır Mila hayır. Mila karton ketle arkadaş olunmaz ki. Mila nereye gidiyorsun anneciğim? Mila buraya gel. Mila, Mila çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Tut anneciğim elimi. Ay annesini bırakıyor, karton ketle gidiyor, şuna bak ya.
Siz beni kilitlediniz mi? Siz beni kilitlediniz mi?
Kilitledik mi? Yok yok ben sana açayım karton ket. Ben sana açayım.
Çabuk.
Açıyorum açıyorum. Hah, açıyorum ha. Ha git git buradan. Git buradan karton ket. İyi hadi gidiyor ya. Mila sen nereye gidiyorsun anneciğim ya?